Never forget, I am the fastest man alive.
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atomic Game'de karşınızdayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir ölüm maçı videosundayız. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın, cidden beni çok mutlu olursunuz. Bu arada yeni bıçağım görmüş olduğunuz gibi aslında şey alacaktım. Nedir onun adı? Nedir onun adı? Haha şey, God Knife alacaktım ama fakat vazgeçtim. Abi mal mısınız siz ya? Gidin Skype'da konuşun ya. Tamam şöyle engelleyeyim. Engelliler sizi. Aslında God Knife şey alacaktım. Tiger Tooth. Fakat vazgeçtim arkadaşlar. Kötüye benziyordu. Gittim en sevdiğim avcı bıçaklarından mavi çelik aldım. Wellborn. 230 lira bir fiyatı vardı arkadaşlar. Seçerek aldım. Biraz float'u güzel yani. Bayağı mavisi var. Şimdi tamam. Bu arada artık Steam'de garip bir sorun mu var bilemedim ama böyle bir sürü HS attığınız zaman otomatik olarak sizi şey yapıyor. Nedir onun adı? Oyundan atıyor ve falan diyor arkadaşlar. Yani ben onu anlayamadım. Bilenleriniz varsa yoruma yazsın, sizde de oldu mu? Bu arada arkadaşlar oruç tutuyor musunuz? Yani tutuyorsunuzdur ama yine de sorayım dedim. HS atmamaya dikkat edeceğim artık. <laughs> Ha, at, HS atma. Neyi atma. Bu arada skinlerin geç yüklenme sorunu var bende. AWP'mde de öyle, bakın şöyle hemen AWP'mi seçeyim. Olmadı, evet. Fake. Evet, çok güzel bir bıçak attım. Şöyle biraz sohbet muhabbet edelim dedim arkadaşlar, öyle. Kendim biraz Deagle'da geliştirdim. Birazdan Deagle'da oynayacağım. Hatta şimdi oynayacağım. Tamam. Tamam, adam Negev'e karşı Deagle olmaz tabii ki. Ama Deagle'da bayağı kendimi geliştirdim yani. Tamam, gelişememişim. Bu arada arkadaşlar artık ayarlarım en yüksek ayarlarda. Size kaliteli videolar sunmak için yapıyorum.
Şimdi HS atmayacağım ama yapacak bir şey yok. Adamlar başka ölmüyor. Abi mal mısınız siz ya? Ne kadar salak şey var la. Oyunlarda ne kadar salak insanlar var. Yani bazıları. Herkes konuşmuyor. 23 vurmuş, en azından vurmuşum değil mi? Biraz daha Deagle'la oynayacağım. Böyle bir 5 dakika daha. İşim ne, video çekeyim. Bu arada ben de orucum arkadaşlar. Bilenleriniz vardır ama bilmeyenleriniz de vardır belki. Ah ah ah. Tamam, buna da aldık. Analak var mı? Tövbe çarpı gibi. Neyse onu ben bunu bok alırım. Ama denemek istemiyorum da değil. Hadi gidelim deneyelim. Ah be. <laughs> Ulan ya. Ne demek, soldan çıktı hemen. Abi HS atmayacağım artık ya. Ama durduramıyorum kendimi. <laughs> Neyse bari bu HS olmadı. Dediğim gibi otomatik olarak atıyor sizi. Niye bilmiyorum. Bir güncelleme mi geldi Steam'e, anlamadım. Yalnız ben de bayağı Deagle'la HS atan biriyim. Sıkıntım oradan başlıyor. Deagle'ı aldığım zaman HS atmadan duramıyorum arkadaşlar. Yani bu crosshair'ı da aşağı veririm isterseniz. Çık. Abi. Tamam, benim hatam, benim hatam. Çok büyük mallık yaptım. Neden çok büyük mallık yaptım? Çünkü elim mouse diğer şeye takıldı. Yani mouse'daki elim şeye takıldı. Bilgisayara takıldı. Hop. Neyse vuramadık. Ben bir el daha oynamak istiyorum. Arkadaşlar çekiliş yapıyorum. Eğer alırsanız, bir dakika. Bu AK'yi sizlere vermek istiyorum arkadaşlar. Fiyatı 6 lira, üstündeki sticker da 1 lira falan. Yani 1 lira. Eğer alırsanız bu silah çekiliş yapmak istiyorum. Ona ayrı videoda gelecek tabii ki. Tabii siz de isterseniz. Abi. Kötüleştim bayağı. Bilerek vücuda sıkacağım artık, yeter. Kafaya sıkmaya yemin ederim korkuyorum ya. Yani video çıkmayacak diye.
Tamam. One tap atardım şimdi. Spray deneyeceğim. Hop, korktum lan. Neyse, iyi ki de ben almadım. <laughs> Neyse. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle güzel bir beğeni gelirse, yani cidden beğeni gelirse beni mutlu etmiş olursunuz arkadaş. Oh be. Gidene kadar canım çıktı. Acaba Scream ne yapacak? İki tane S attım zaten ban yerler. Niye? Heh, tamam. Size de aynı sorun oluyorsa arkadaşlar şey yapın. Sistem geri yükleme yaparsanız düzeliyor. Yani böyle sürekli HS attığınız zaman şey oluyor size. Nedir onun adı? Rekabet şey, artık hesabınız güvenli değil falan diyor. Onu da sistem geri yükleme yaparsanız bilgisayarla düzeliyor arkadaşlar. Hatta gideyim HS atayım da göstereyim <laughs> ne tür hata olduğunu. Neyse. Bu Crosshair çok hoşuma gitti, artık bunu kullanacağım. Yani değiştirmem gibi geliyor ama değiştirebilirim. Ben değişik bir çocuğum. Gözüm kaşındı, ölüyordum. Bu arada ismim Grant Gustin, The Flash. Abi alamadım lan. <laughs> Adam 3 kere kafama vurdu, alamadı. Çok interesting. Tamam, onu da aldık. Tam bir adama bıçak mı atsam, ne yapsam? Şimdi bıçağımla. Bıçak atacağım adama atarım. Artık benim filansa atarım. Ben o adama nasıl 186 vurdum lan? Bu arada arkadaşlar ayarları dediğim gibi yükseğe aldım. Size kaliteli videolar çekmek için yaptım. Tamam. Kasma olmuyor. Çok şükür. Aa, tek nine'ım varmış lan benim. Aha, bir bıçak atsaydım ya. Unuttum bak. Bıçak atsaydım keşke X eşke. Abi yavaş be. Bakıyorum çıkmıyorsun. <laughs> Bak, baktığım zaman çıkmıyorsun. Bakmadığım zaman çıkıyorsun. Ciddi misin sen ya? Short'tan gelen adamı tek atarsam videoyu bitiriyorum.
Atamadım. Oho abi güzel vurdum ha. Olsa vurdum. Biraz da ne oynayalım? AWP oynayalım. Vuramadım. Vuramazdım zaten. Vursaydım hacklerdi. <laughs> Tek yedi hack dedi. Abi kaç vurdum? 73. Neyse. Hiç yoktan iyidir. HS attım ya. Yemin ederim korkuyorum artık. Hop. Elim şu an bayağı ısındı. Yani aşırı derecede elim ısınmış şu anda. Ama soğuyacak birazdan. <laughs> Videoyu tam çeksem mi bilemedim. Gel bakayım buraya. Bebe. Hop bekle, Allah belanı. Gel adam. Bıçak bıçak koş koş. Bana bakma, bana bakma. Abi ya vururdum. Vururdum. Hop. Abi bu X A Z X D X D. Neyse. İkinci oluyorum, videoyu bitiriyorum. Evet. Ve bir kere daha Deagle'la S atayım. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bekleyin, atacağım. Deagle'la S atacağım ve videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.